Esselamu Aleyküm. Öncelikle Cenab-ı Allah ayet-i kerimesinde buyuruyor ki ancak Müslümanlar kardeştir. Bu bağlamda da baktığımızda ümmetin kardeş olmasının ne kadar ihtiyacı olduğunu görüyoruz. Çok çok önemli bir şey. Çünkü bir kardeşine bir sıkıntı geldiğinde eğer o Müslüman o sıkıntıyla hemhal olmuyorsa bu çok büyük bir zuldür. Ve ne yazık ki halkı Müslüman olan ülkelerin insanları Gazze'deki kardeşlerimize can siperhane bir şeyler yapmak istediklerinde ne yazık ki karşılarında Siyonist yapıyı buldular. Bu Siyonist yapı Avrupa Birliği, Amerika ve diğer batılı ülkeler olduğu gibi halkı Müslüman olup da kendilerine destek vermeyen ülke yöneticileriyle de hemhal olmuş oldular ki bu bağlamda da ne yazık ki arkalarında Müslüman devletleri çok fazla göremediler. Bu bağlamda bizlerin bundan çok güzel bir ders çıkartıp daha çok birbirimizle kardeş olmayı, daha çok birbirimize sarılmayı, daha fazla birbirimizle beraber olmayı arzulamamız gerektiğini bize çok iyi bir şekilde göstermekte. O yüzden bizler geçmişten ders alan ve geleceğine yön veren insanlar olmamız gerekiyor. Mehmet Akif'in dediği gibi tarihe tekerrür diyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür eder miydi diye dizelerini söylemesinin en büyük sebebi de bunlardan birisi. Bizler inşallah bir araya geleceğiz. Müslümanları savunacağız. Müslümanlığın en güzel şekilde yaşanması için elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz. Bu arada da bizlere samimi insanlar, samimi Müslümanlar gibi görünenleri de ayırt etmiş olacağız. Ki Aksa Tufanı bu noktada çok güzel bir turnusol kağıdı oldu. Bizlere çok samimi olduğunu, çok iyi olduğunu gösteren ülkelerin ya da Müslüman olarak gördüğümüz kardeşlerimizin aslında öyle olmadıkları, bu bağlamda da sıkıntılı olduklarına birebir şahit olduk. O yüzden kardeş olacaksak bütün Müslümanlar olarak bizler yaptığımız hatalardan geri döneceğiz. Bir olacağız, diri olacağız ve iri olacağız diyorum. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.